Merhaba YouTube. Bugün sizlerle Internet Cafe Simulator oynuyoruz. Uzun süreden sonra video atayım dedim. Haydi oyun ekranımıza geçelim. Boom dedik, oyun ekranına geçtik. Hadi bakalım. Başlat. Banka yok. Relax Cafe. Başla. Dürü, dürü var. Lan! Senin ben tipini sikeyim. Hayırdır oğlum sen? Gaspçı mısın lan sen? Oo. Kafenin bir amına koymadıkları kalmış. Bu ne ya? Oo. Mis. Oh. Temizle babuş. Oh. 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 Bu ne biçim çöptür arkadaş amınıyım ya. Bitti arkadaşlar çöp. Hop. Şöyle koyalım şunu şuraya. Bunu da şuraya asalım. Uy. Bak giriyorsun. Tak gamer. Play win. Şöyle relax cafe. Tak girdin. Gamer play win. Kim? Ya hadi anladım, yere çöp atarsın da. Neden özellikle oturacağım yere çöp atarsın? Aptal herif. Oluruz, süpürge uçuyor. Hadi bakalım. Bilgisayarımıza oturalım. Şimdi burası bir internet kafe olacağı için bir bilgisayar almamız lazım. Evet, Zamazor, bilgisayarlar, işçiler, oyunlar, ürün sat, öğreticiler, kazı kazan. Buraya bilmiyorum. Faturalar, IC Store, LZ Design falan filan, skin kasası, CSGO kasa da var.
Evet, buradan yorumları okuyoruz. Buradan alışveriş yapıyoruz. Hadi bakalım. Anayın bu para ne kardeşim? Öncelikle her şey 2 yıldız bir PC'yi dizelim. Para yeter mi ki acaba? Ya da her şey 1,5 yıldız bir tane dizelim. Heh, şöyle. Şu, şu. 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 Ve bitti. Bu kadardı. Güzel. İlk PC'mizi aldık. Ne oluyor? Meet girls nearby. Kesin virüstür ha bu. Let's chat now. Cute simple girl in your area. Siktir lan dolandırıcı piç. İnanacağım mı sandın? Evet. Oo. Maşallah bu ne kargo hızlıymış be. Tak. Hop. Salla amına koyayım. Salla. Onun salla amına ke. Salla. Tamam. Kapat. Şimdi ilk PC'yi mesela buraya giriyorsun. Abi ne selamünaleyküm. Abi selam. Efendim. Abi mesela falan filan. Hop burada. Bilgisayar, ilk bilgisayarımız bu odada olacak. Ne lan? Uy. Ne oluyor oğlum? Abi. Ananı sikeyim. Pardon küfür için de. Oğlum kulaklık nereye gitti? Oğlum. Al işte. Kulaklık masa aradan Backrooms'a gitti.
Bu ne am? Nasıl mouse amına? Bu ne amına? Klavyeden büyük mouse. Kasa olmadı diyor. Nasıl kasa yok kardeşim, var ya. Var ya kasa, gamer kasa görmüyor mu? Heh. İlk PC'miz hazır. Relax Cafe. Relax Cafe açıktır. Herkes gelsin. Bakalım ilk müşterimiz kim olacak? İlk müşterimiz kim olacak? Yerleşetti what dedi. Aha. Hoş geldin kardeşim. İlk müşterimizsin. Ne oldu Oruz? Ne oldu ya? Bir monitör diyor. Ananı Oğlum monitör nasıl çalışıyordur? Nasıl eğeceğim? Oğlum ne oluyor? Eğilme yok mu bu oyunda? Oyunda eğilme yok. Setup değişikliği. La bir dur. Geniş olsun. Tamam. <coughs> Ben hesaplayacağım şimdi. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? <coughs> Amına kodum seni. Hak etti. Hak etti.
Yok abi ya. Bir tane adam akıllı kafemizi açtık. Allah Allah. Ya bunu kim saate koymuş? Anasını söyleyeceğim şimdi. Tamam. İnşallah bozulmaz. Kim lan? Dayı. Dayı ne oldu? Ne oldu dayı? Sıkıntı mı var? Sana diyorum. Oğlum çık lan kafeden. Çık lan. Oğlum. Oğlum kafeden ya çık. Oğlum çık lan. Oğlum kim dedi lan sana buraya bura? Herkes giriyor mu buraya? Bura. Genel mi lan bura? He? Önüne gelen giremez kardeşim. Relax kafe. Devam. Oo. Niye sinirlisin kanka? Daha yeni açtık. Bismillah ya. Daha yeni açtık kafeyi ya. Allah Allah. Deli ediyorlar adama. Neyse keyfine bak. Sinirli olma hadi bakalım. Bu ne? Ne yiyeyim mi abi? Bu hala oynuyor. Vay be. Bir setup daha mı alsak lan? Bak gülüyor gülüyor gülüyor. Kafe iyi demek ki. Bir setup daha alacağım.
Ananı. Git lan. Siktir git. Aha. Kardeşim. Ne oldu? Oynadın bayağı. Ver bakayım. Orospu çocuğu. Oğlum sen parayı nasıl ödemiyorsun lan? 267 dolar orada 3 saat boyunca oynuyor bir de. Ohohoho. Bu bir. Lan! Lan abla porno izlemeye mi geldin lan kafeye? Şerefsiz. Kalk lan! Ya ilk kadın müşterimiz porno izledi. Neyse sıkıntı yok. Relax kafe her daim açıktır. Ayıp ya. İnternet kafeye gelip ayıp ayıp şeyler izliyorlar. İnternet kafede niye izliyorsun kardeşim? Evinde izlesene. Deli ediyorlar adamı ya. Allah Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ahlaksız bunlar ha. Neyse. Devam edelim. Biri daha geliyor mu? Neyse yeni PC alalım. En son yeni PC alacaktık. En kötüsünden alıyorum yine ya. Çöpüz yani. Daha eziyiz. Daha yeni girdik bu işlere. Eziğin eziğiyiz yani. Ana... Oğlum reklam vermesene. Şu iyiymiş ha. Bunu aldım. Bunu aldım. Toplama PC oldu amına koyayım. Müşteri gelmiyormuş daha. Tamam şu PC'yi de kuralım. Sonra eve gidelim yatalım.
Oğlum duvarın içine girdi. Dur şurada. Bak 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 bak. Çalmaya geliyor lan. Herhalde. Rus çocuğu. Siktir git lan. Oğlum. Siktir git dedim lan sana. Polis bey vallahi özür dilerim ya. Ama çalmaya geliyordu o belli. Onun niyeti çalmaktı zaten, o belliydi. Yani. Kapalıyız. Siktirin gidin. Bir PC'miz burada. Diğer PC'de o zaman şurada. Pardon. Ters mi bu? Ters. Bir köşeye şuraya. Köşeleri PC dizmek güzeldir, severim. Olmadı. Böyle koysam. Tamam. Bak bu monitöre çok para verdim. Bu monitör iyi. Zaten monitör bilgisayardan pahalı amına koyayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biraz sıkışık oldu ama olsun. Bu PC daha sağlam oldu lan diğerinden. Ne oluyor oğlum? Bunu fark ettiniz değil mi? Bu PC daha sağlam oldu. Ters oldu. Yo, düz. Tak. Gamer klavye. Ananı sikeyim. Dur şu monitör olmadı. Şunu bir düzelteyim. Heh. Uy. Tamam yatalım hadi. Uy. Bonita. Şuna bak. Oh my god. Ev nerede lan? Heh. Evimize gidelim arkadaşlar. İlk günümüzü bitirelim. Yatalım, kafaya koyalım, yatalım, uyuyalım.
Kapalı. Anim! Çok tatlı la, keduşa bak la. Oğlum la. Haydi yatalım. Şşş. Şşş. Amına koyayım la. Eyvah. La sus la. Radyo gibi ha. Bir tane yemek yiyelim. Donut. Donut yiyip işe gidiyorum. İşe dedim kendi işime. İnternet kafe sahibiyim. Yeah. Yeah bitch, get out the way. Ananı avradını. Bunu alacağım senden. Bekle. Kafe nerede lan? Heh. Bak yine bir tane oç gelmiş burada. Pislik yapmış bütün her yeri. Ayıp ediyor ha. Kim geliyor lan ben habersiz burada kalıyor. Neyse. Uy. İşte böyle durması lazım. Kafemiz açıktır. Herkesi bekleriz. Böyle. Nasıl bir açı lan? Evet. İki PC'miz var. Desktop 0, Desktop 1. Şu PC daha kaliteli. Şu katları sanırım My Cafe'den açacağım. Uy, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Yalnız o bacaklarına 2 metre misiniz amına koyayım da neyse. Uy, Bonita gelmiş. Bonita. Hoş geldin. PUBG oynuyor la eleman. Bu ne oynuyor? Bu da Rust oynuyor. Yo. Slenderman oynuyor. O parayı ödeme bak ne oluyor sana. Parayı bir ödeme bak ne oluyor sana. Heh, aferin. Hanım ablam ödeyeceksin değil mi parayı? Değil mi? Bak. Niye yaptın? Niye he? Niye yaptın? Vururum çenesi yamuldu. <laughs> Ya geliyor burada bir saat oyununu oynuyor. Parayı ödemeden gidiyor kardeşim. Ayıp değil mi ya? Ayıp ya. Biz de internet kafeci adamız. Para gelmiyor, bir şey gelmiyor. Zengin oluyoruz da neyse. Yani bir şey yok yani. Ne yani? Vay, vay, vay. Bu kim lan? Birine benziyor da çıkaramadım. Oğlum bu fenotip ne lan? Fenotipe bak elemanın. Orospu. Oğlum. Kalk lan. Kalk lan. Orospu çocuğu. Allah Allah. Git evinde izle. Buraya bir daha gelirsen kafanı patlatırım sana ha. Vay. Vay Acun Medya Acun Medya çalışanı. Ayıp ediyorsun ama Lambert. O 7 numara yakıştı mı sana 7 numara? <laughs> Böyle kontağını kapatırım senin. Ya görüyor musunuz arkadaşlar ya? Geliyor, para ödemiyor. Oğlum, sopa gibi sıçacağım la. Neyse. Hadi bir tane kasa açak. 200 dolar. Aç. Hadi. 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 Bu ne? Ya battık arkadaşlar. Battık. Oo hanım ablam hoş geldin ya. Avukat. Ne oynuyorsun? Fortnite oynuyor. Ne alaka? Sen ne alaka Fortnite? Neyse. Öde, öde paranı. Öde. Öde uyarmayacağım. Heh, hanım güzel. La lan orospu çocuğu. Bana baka baka çalmaya geliyor. Baka baka gelmiyor. Bir de çalmaya geliyor. Baka baka. Utanması da yok. Beni görüyor dükkanda çalmaya geliyor. Bu herif mal mıdır nedir bu herif ya? Babacım yerinde durur musun? Bak. Heh. Pardon arkadaşlar. Vay abla hemen geri geldi. Uy iki tane. Ne diyorsun? Ya ben bu kafeyi her gün işletirim vallahi ya. Her gün işletirim bu kafeyi ya.
Yes. Oğlum sen az önce bak kolun kırık, <laughs> kolun kırık bak. Kolun kırık. Hala geliyorsun. Dükkan önünde bir şey çalmaya çalışıyorsun. Oğlum sen spastik misin? Ödediniz mi parayı? Ödememiş bak. Orospular. İlk sen. Sonra da sen. Allah. Sinir ediyorlar adamı vallahi ya. Sen var ya seninle evlenmek istiyorum. Okey mi? Kabul müsün? Buna koyun. Bakmadı bile ya. Ödeyin. Ödeyin paranızı. Kaç? Ayıp ettin ha. Hiç. Hiç. Sana niye vurdum? Buna niye vurdum? Oğlum onda para vermedi. Helal la kardeş. Kelini öpeyim mi? Kelini öptüm seni. Uy, lan övdüğüm kadın geldi. Herhalde benimle evlenecek. Dayı kusura bakma senin kafayı biraz yardık ama özür dilerim. Tamam mı? Sıkıntı yok değil mi? <laughs> Tipe bak. Bak. Ama bak. Bak ama niye böyle yapıyorsun? Niye ben seninle evlenecektim? Niye böyle yaptın? Amına koydum. Vay kardeşim. Yüznak. Sen bir estetiğe git. Tamam. Oğlum 2 dakika oynadı gidiyor ya. 2 dakika için ne oynadın? Ne? Ne oyunu açıp kapattın mı? Hı? Seyretme oğlum beni. Ananı sikim ajan geldi. Buyurun. Buyurun. Gitmeciğim hoş geldiniz. Oğlum o şapkayı bir daha takma. Burası RDR2 ortam mı lan? Adam ol. İş adamı geldi. Güzel. Güzel. Kafe işliyor. Tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. Kafe işliyor. İkinci bu. Arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına bak tamı tamına 30 like gelirse bu videoya 30 like gelirse ikinci bölümünü çekiyorum. İnternet Cafe Simulator 1'in ikinci bölümünü çekiyorum.
Ödedi mi bu? Ödediniz mi? Ödediler herhalde. Evet, bir şey yok. Tamam. Kapatıyoruz kafeyi. Hadi ablacım. Hadi sen kaldın bir tek hadi. Monitör net oynuyor bir de bak. Görüşürüz ablam. Mavi gözlerini yerim hadi. Hadi. Bak. Oğlum. Abla kusura bakma. Öldün, bayıldın, yok oldun ama. Ödeyecektin kardeş. Tak. Hemen kapat dükkanı.